Mid var bayağı.
Mid oynuyorlar. Mid A'da smoke düştü.
Spike A'da düştü.
otuzda I S O'yu vurdum.
yüz beş Sage.
Kendini can atacak o. Armorsuz. Rampada vardı, dikkat.
Spike yerleştirildi.
Sana dikkat seç.
Can var mı ya?
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum.
otuzda ben vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok low.
Bela.
Oo. Kalkanı kırsana.
Aa, şu anlık yok. B full B full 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 B.
Dayananı hepsine vurmuşum be. Sage yüz kırk. on canı var. elli altmışta şey I S O.
Spike yerleştirildi.
Düşman silindi.
Bir düşman kaldı.
Bekle jeti bekle.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
elli iki.
Duvar kuruldu.
Şimdi baş.
Girdiler.
Jet indirildi.
Spike yerleştirildi.
Sage hala trap tarafı. Rampa. Main de yani.
Dolduruyorum.
Oğlum adam burada. O, Omen da şurada şurada. Omen burada. Omen burada.
Bir düşman kaldı.
Omen sahibin içinde.
Hele.
Oğlum o olması site desene de.
Vandal var mıydı ya?
Aga,
Var var.
Ultim hazır. Bunu yapmaya hakları yoktu. Bana güvenin. Bariyer kuruldu.
Burada.
A'ya smoke düştü.
Bura fake olabilir ha, dikkat edin.
A'ya bir tane smoke atmıştı sadece. Mid'e oynayacaklar. Bence de.
Anti-gol falan olabilir belki.
Mid. ISO herhalde.
Devam edin.
Bence ben de.
Emredildiği gibi.
Oyna oyna oyna.
B'de düştü.
Ananın silah var arkanda.
Tamam, peek alıp ölmeyelim.
Silah al, silah al. Phantom var arkanda.
Spike zaten bize değil mi? Ha, mid.
Son otuz saniye.
O Phantom bana atar mısın, sana Phantom versem ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal.
Hızlı kaçmaları lazım. Ben birazcık bir şey var. Önünde var.
Bir düşman kaldı. Öldü. Kullanıcı hayatta kaldı. Tebrikler.
Bariyer kuruldu.
Ne arkası?
Smoke yaptı onu.
C S attı ha Sage. Sage can ver Sage. Hatta.
Senin için.
Karşı ormanın ultisi gelmiş olabilir mi? Orb falan aldım.
Can var mı?
Orba geliyor. Wall kırılacak.
Bir düşman kaldı.
Ben ace mi? Pardon kanka, kusura bak.
Kusursuz.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulti attı.
Ulti atacak.
Çekilin yolumdan. Bariyer kuruldu.
Sola tip attı. Ver.
Ultin var. Omen'ı kaldırabilirsin.
Spike A'da düştü.
Onlar böyle
Vent'teydi en son. Jet Vent'teydi. Beni Vent'te vurdu.
Daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Anasını siktiğim elini almış otlalı.
Tüm füzeler ateşlendi. Dolduruyorum.
Odin almış.
Drone gidiyor.
Kafayı yiyeceğim.
Spike B'de düştü.
Şöyle bir aptal gibi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Nasıl lan eşya attım ben buna ya. Hala kalkana var. Sessiz olalım da. Onların fake atsın. Gel gel sayfa gel.
Hedefler tespit ediliyor.
Ne alaka oğlum, koşarak niye vuruyor? İki S attı bana ya.
O P kesiyor burada da ya.
Tipe baksana.
Şimdi baş başayız.
Daha ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Hala Gelecek miyiz midden?
Spike bende. Kusursuz. Ultim hazır. Tüm füzeler ateşlendi.
Ya siktir ya. Bir de O P vuruyor ipne. Çıkmayın çıkmayın. Çıkma Jet. Tutmadı lan.
Kameram yok edildi. Çıkıyor. Tüm füzeler ateşlendi. Sonları geliyor.
Odin bakıyor ya.
Dikkat patlayıcı.
Kanka bana niye slow atıyorsun?
Jet vardı orada.
Son oyuncu.
Ben atmadım kanka. Aslında da.
Hele.
Bariyer kuruldu.
Son
Görevin daha bitmedi.
Ver Spike ona gitsin, ulti atsın.
Spike düştü.
Al ulti at.
Geldi hemen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Girdi site.
Açıkta.
Girdi.
Bir düşman kaldı.
O P'si var.
Fake verecek.
Tek tabanca.
Helal.
Çatışma sonucu.
Sage eline sağlık.
Benim kolum tutmuyor.
İşte slow var.
Of.
He- Heaven Heaven'da. iki. Bir de short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi.
Oye! Canavar geliyor.
Geçerli etkileşim. Bakalım herkes nerede? Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Yok mu silah?
Yüküm kalmadı. Hepsi açık silahlar.
Kör attım şuraya.
Bekleyin de.
Bekle.
Drone gidiyor. Drone düştü. Tüm füzeler ateşlendi.
I S O site'da. Omen'da f- smoke düştü buraya.
Orada.
Ölecek birisi ölecek.
Gölgeler durmaz. Orada.
Bir tane daha var. I S O da o site'da.
Gel Sage, Sage gel.
iki
Spike sende mi? Gel. Sudan gel. Gel gel A girelim gel.
iki ve iki ve iki A iki V. Açılmış bizim base'den.
Spike A'da düştü.
Su oynuyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Sudaymış lan adam zaten.
Savunucular kazandı.
Eline sağlık Sage.